Soya üretimine devletimizin bir desteği var. Üreticilerimiz, bu işi yapan, soya üretimini yapan üreticilerimiz bunu gayet iyi biliyorlar. Bunu bilmeyen üreticilerimiz de bugünden itibaren, ki detaylı bilgiyi Tarım İlçe Müdürlüğümüzden, Karadeniz Birlik'ten ve diğer bu konuyla iştirak halinde olan kurum ve kuruluşlardan, firmalardan bilgileri temin edebilirler.
Çorbası olduğu gibi şey yapmışlar, çorba yapmışlar ya beyaz. Amerika'da.
Yağlık anlamında da, yani tohumluğun dışında yağlık anlamında da bu boş alanların değerlendirilmesinde gayret gösterip bizlere demonstrasyon amacıyla destek olan araştırma enstitüsüne ve özellikle üretimden sonra esas alıcı pozisyondaki firma, kuruluş ve birliklere de hasreten teşekkür ediyor.
Omega kaynağı bu. Sert olacak. Sert. Şimdi bu 14-15 olması lazım ki.
Çarşamba Ovası'nda bir ormanlaşma süreci yaşandığını gayet hepimizin bildiği şekilde bir kere daha söylediler. Bunun süratle ovanın ovalık niteliğinin kaybolduğunu hepimiz görüyoruz. Bu tür alternatif ürünlerin mutlaka daha derinliğine, daha geniş şekilde çalışılması gerekiyor. Ama biz tabii Çarşamba olarak bu 790 bin dönümlük sadece tarıma dayalı bir ilçe, şehir olmandan ziyade tarımı baz alarak diğer alanlarda da inşallah büyük bir atılımın içerisindeyiz. Bütün arkadaşlarımızla Çarşamba'yı inşallah Karadeniz'in ve Türkiye'nin en zengin ve en kaliteli şehri haline dönüştürmeye çalışıyoruz.
Benim depozito üçte birini dolmadı. Epey yükseltmiştik.